Bedava Robux veren site. Hemen açıklamadaki linkten rblx.earth sitesine gelip buradan Start Earning Now'a tıklayıp buradan robot olmadığınızı doğrulayıp hemen aşağıya kullanıcı adınızı girip sadece login'e tıklayarak hiçbir şekilde sizden şifre istemeden giriş yapabiliyorsunuz. Ve bizi böyle bir yer karşılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen aşağıya iniyoruz ve buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunlar oynayıp anketler çözüp görevleri yaparak bedava Robux kazanabilirsiniz. Ayrıca de Social Rabbit kısmından Discord'larına katılıp YouTube'larına abone olup Instagram'dan takip edip ayrıca de TikTok'tan takip ederseniz de ekstradan Robux'lar kazanıyorsunuz. Ve burada yine gördüğünüz gibi aşağı kısımda giveaway kısmı var. Her bir saatte bir verilen Robux çekilişlerine katılabilirsiniz arkadaşlar. Ve aynı şekilde Reward kısmından da görevleri tamamlayıp ekstradan Robux'lar kazanabilirsiniz. Ve sadece benim izleyicilerime özel promo kod vereceğim arkadaşlar sizlere. Bu promo kodu girerek hızlı bir şekilde ekstradan hesabınıza Robux alabilirsiniz. Hemen buraya arkadaşlar Yusuf Roblox 18K kodumu yapıştırdım. Gördüğünüz gibi Redeem'a tıklayarak hızlı bir şekilde bakın onaylandı dedi arkadaşlar. Hesabımıza hızlı bir şekilde Robux geldi. Siz de hemen açıklamada verdiğim linkten tıklayarak hızlı bir şekilde rblx.earth sitesine gelip buradan kendinize bedava Robux kazanmanın keyfini çıkarın. Evet arkadaşlar, bundan sonra her videomda arkadaşlar sizlere bedava Robux dağıtıyor olacağım. Peki Robux'ları nasıl mı kazanacaksınız arkadaşlar? Hemen hızlı bir şekilde şu an izlediğiniz videoya like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri tüm şeklinde açarak hızlı bir şekilde iki şartı yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Ve hemen hızlı bir şekilde açıklamadaki kısımdan hemen daha fazla göstere tıklayıp Discord sunucumuza katılıp Roblox grubumuza katılarak arkadaşlar hızlı bir şekilde çekilişlere katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Ama Roblox grubumuza arkadaşlar 15 gün kesinlikle katılmanız şart arkadaşlar, haberiniz olsun. Çünkü eğer ki 15 günün altında katıldıysanız sizlere Robux atamıyoruz arkadaşlar, haberiniz olsun. Ve bu şartları yaptıktan sonra hızlı bir şekilde yorumlar kısmına gelip tüm şartları yaptım ve yanına güzel bir şekilde güzel bir yazı yazabilirsiniz arkadaşlar, fark etmiyor. Altta da Roblox isminizi yazarak arkadaşlar hızlı bir şekilde yorum yapa sadece tıklayarak arkadaşlar çekilişe böyle katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi kesinlikle arkadaşlar şartları yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Neyse o zaman sizleri çok fazla bekletmeyeyim. Videomuza geçelim. İyi seyirler. Selam arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber manyak psikopat deli bir videoda daha karşı karşıyayız arkadaşlar. Bugün Pet Simulator X arkadaşlar biliyorsunuz ki Halloween Event güncellemesi gelmişti arkadaşlar ve bu Halloween Event güncellemesinde arkadaşlar sizlere demiştim ki arkadaşlar bir tane güzel kaykay var, Pumpkin Cat Hoverboard'tur. İşte bunun görevlerinden nasıl alacağımızı gösteriyor. Yani bunu aslında almak için bir takım görevler yapmak lazım arkadaşlar. Ve ben de sizlere bugün arkadaşlar o görevleri nasıl erkenden ve hızlı bir şekilde bitireceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Manyak psikopat bir şekilde çok hızlı hızlı yapacaksınız arkadaşlar. Siz bile nasıl hızlı hızlı yaptığınızı anlamayacaksınız arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçmeden önce videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri tüm bir şekilde açmayı kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Ve hemen hızlı bir şekilde açıklamadaki linklerden tıklayarak da Discord sunucumuza katılıp Roblox grubumuza da aynı şekilde katılmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Bunlar benim için çok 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 önemli arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Evet, çok hızlı konuşuyorum, farkındayım arkadaşlar. Ben de sizlere hızlı bir şekilde bunları anlatmak için zaten böyle hızlı hızlı konuşuyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Halloween Event'a şöyle hemen hardcore modundan sağ taraftan giriyoruz arkadaşlar. Eğer ki kaykay almak istiyorsanız arkadaşlar Halloween'a hardcore modundan girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa hiçbir şekilde maalesef ki alamıyorsunuz arkadaşlar. Bakın Ben sonuncu göreve geldim arkadaşlar. Bakın Halloween Event Quest 4 yazıyor arkadaşlar. Yani 4 tane görev var arkadaşlar. Ve 4 tane görevi yapıp şöyle hızlı bir şekilde şu lan teleporta niye bastım ben? Şu hoverboard var ya bakın. Şu Pumpkin Cat Hoverboard Halloween 2022. Hatırlarsınız arkadaşlar bakın. Complete the 2021 Christmas Event vardı arkadaşlar. 2021'deki yılbaşı etkinliğinde arkadaşlar bizlere kızak veriyordu arkadaşlar. Ben onu almak için hiç uğraşmadım çünkü güzeldeydi ve bir gücündeydi, uğraşmak istemedim. Şu an gördüğünüz gibi elimde Pumpkin Cat Hoverboard var. Şu Halloween 2022. Ben de bunu alacağım arkadaşlar. Son bir tane kalmış görevlerimden. Diyor ki Break 5 Giant Pumpkins diyor. Yani ne demek istiyor burada arkadaşlar? Bu büyük şekerler var ya arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz zaten. Yuvarlak büyük şeker kazanları var arkadaşlar. Böyle map'in farklı farklı yerlerine düşüyor. Hatta şurada da şöyle isimler yazıyordur büyük ihtimalle. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada A giant pumpkin has spawned in Tech World diyor. Yani bunlar belli başlı bir şekilde değil arkadaşlar. Çok karışık bir şekilde böyle farklı farklı yerlere spawn oluyor ve size gidip onları oradan topluyorsunuz arkadaşlar. Ben sizlere şimdi hem bunu da nasıl hızlı bir şekilde bulacağınızı göstereceğim. Şimdi İlk görevimiz neydi arkadaşlar? Hatırlarsınız belki arkadaşlar. Önceki videomda yapmıştım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bakın. İlk görevde arkadaşlar biliyorsunuz ki bizden 3 adet, yok pardon 3 adet sanırsam değil mi? Evet. 3 adet Pumpkin Egg'ten açmamızı istiyor arkadaşlar. Bakın hiçbir yumurtadan değil. Bakın Pumpkin Eggs yazıyor, Eerie Eggs yazıyor ve Cursed Egg yazıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada Pumpkin Eggs yazıyor arkadaşlar. Bu ilkinden açabilirsiniz arkadaşlar. Gidip de Golden'ına işte 214 bin şey vermenize gerek yok arkadaşlar. Şeker vermenize gerek yok. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar 20k olandan 3 tane böyle geliyorsunuz. Açıyorsunuz arkadaşlar. Tek tek de açabilirsiniz arkadaşlar, fark etmiyor. Bunu yaptıktan sonra zaten ikinci quest'e geçiyorsunuz arkadaşlar. İkinci quest'te de sizden istediği şey tamı tamına arkadaşlar 3 milyon şeker kazanmanızı istiyor arkadaşlar. Maalesef ki evet böyle bir şey yapmanız gerekiyor arkadaşlar. 3 milyon toplam şeker istiyor sizden. Yani şuradaki şekerlerden arkadaşlar. Hardcore modunda istiyor bu arada arkadaşlar. Gidip de normal modda kasmaya çalışmayın. Çünkü kabul olmuyor arkadaşlar. 3 milyon şekeri de nasıl kasacaksınız? Evet arkadaşlar, basit bir şekilde. Önceki videomda zaten attım arkadaşlar. Oradan nasıl hızlı bir şekilde şeker kasacağınızı videosu var zaten. Haberiniz olsun. Önceki videomu gidip izleyerek onu da öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Nasıl hızlı bir şekilde şeker kasacağınızı da arkadaşlar, haberiniz olsun. Peki 3. quest'imiz ne arkadaşlar? Yani 3. görevimiz ne? Evet, 3. görevimiz de arkadaşlar tamı tamına arkadaşlar. Evet bu birazcık saçma ama Cursed Egg'ten arkadaşlar, yani <laughs> bundan bayağı bir bizden şey istiyor arkadaşlar, açmamızı istiyor. Tamı tamına toplam 20 ya da 25'ti galiba. Şöyle şuradan bakayım hatta sizlere göstereyim arkadaşlar, bakayım bir yere. Aa, kusura bakmayın arkadaşlar, 20 değilmiş, 23 de değilmiş. Tamı tamına 25 taneymiş arkadaşlar. Bakın 3. quest'i zaten böyle gösterebiliyorum arkadaşlar buradan. Ayrıca de 1. quest'i de göstereyim şöyle sizlere arkadaşlar. Aa yokmuş. İkinci quest'i falan ve onların SS'ini almamışım arkadaşlar. Özür dilerim, kusura bakmayın. 4. quest'i zaten burada da <laughs> gösterebiliyorum.
Bunu niye böyle bir şey yaptım, neyse. Sıkıntı yok arkadaşlar. 25 tane toplam bundan açmanız gerekiyor arkadaşlar. Bundan açtıktan sonra 25 tane de hızlı bir şekilde bitiyor arkadaşlar. 25 taneden sonra da size diyor ki 4. quest'ine hoş geldin kardeşim diyor. Break 5 Giant Pumpkins diyor. Yani büyük şekerlerden kırman gerekiyor kardeşim diyor. Ve gördüğünüz gibi has spawned world dedi arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, peki böyle gelmesi mükemmel bir şekilde bence gayet gayet güzel oldu arkadaşlar. Şimdi gidip onu kıralım arkadaşlar. Ama nerede o? Şu an onu çok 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 merak ediyorum. Ve dediğim gibi şurada buldum arkadaşlar ve kırdığım gibi gördüğünüz gibi Pumpkin Cat Hoverboard has been unlocked dedi. Congrats, you have completed all of the Halloween quest dedi. Tüm Halloween quest'ini bitirdin dedi arkadaşlar. Şimdi Q'ya bastığım gibi arkadaşlar hemen kaykay geliyor ve bastım arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Çok güzel. Oha, aşırı güzel duruyor ya. Arkadaşlar mükemmel değil mi? Oğlum bence gayet gayet güzel ya. En iyi verdikleri kaykay diyebilirim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle gördüğünüz gibi artık açık zaten. Bakın buradan da şimdi hani bir abicim sen yanlış falan filan yapıyorsun diye bir yorumlar gelebilir arkadaşlar. O yüzden böyle gösterdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle alıyorsunuz arkadaşlar. Basit bir şekilde, çok da fazla zor değil arkadaşlar. Haberiniz olsun. Questler çok basit bence. Buraya geldik ve burada da gördüğünüz gibi you completed all the quest diyor arkadaşlar. Yani şöyle de geçeyim, şöyle göstereyim arkadaşlar. Nasıl da güzel duruyor ya. Mükemmel ya. Bence gayet gayet güzel arkadaşlar. Yani böyle yaparak arkadaşlar siz de hızlı bir şekilde kendinize kaykayı alabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar diyeceksiniz ki abi işte Giant'lar falan bayağı bir geç geliyor. Onlar için de arkadaşlar yakın zamanda Umut videosunu atacak arkadaşlar. Erken bulmak isteyenler için bir takım tavsiyeleri var. Ayrıca de arkadaşlar erken bulmak istiyorsanız arkadaşlar sürekli oyundan çıkıp farklı serverlara girerek oradan da bulabilirsiniz arkadaşlar, haberiniz olsun. Tüm haritayı gezebilirsiniz arkadaşlar. Yani açtığınız bölgeye kadar gezin. Orada zaten illa bir tane çıkıyor arkadaşlar. Siz de oradan kendinize açıp da bulabilirsiniz arkadaşlar. Son benim 12 milyon şeyim varmış. Bunları da mesela burada açayım arkadaşlar sizlerin gözü önünde. Benim şeylerim açık mı lan acaba? Lucky Boost'lar falan. Lucky Boost. Aynen yani Lucky Boost. Boost diyeceğim ama Boost diyorum. Neyse varmış zaten. Neyse şöyle açayım bir yandan da. Videonun zaten kapanışına doğru geldik arkadaşlar. Bunların hiçbirini istemiyorum zaten. Legendary, Mythical ve Exclusive bende açık olduğu için bakalım çıkarsa çıkar, çıkmazsa çıkmaz tarzında düşündüğüm için çok da fazla umursamadım arkadaşlar. Çıkacağını da çok fazla düşünmüyorum arkadaşlar. Bakalım bir hele. Ne olacak, ne bitecek. Böyle biri yazıyor, you yazıyor. Ne you? Trade me you diyor. Aynen kanka bak trade at. Bak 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 trade attım sana şu an, geldi mi? Kesinlikle gelmiştir. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın Yusuf Roblox completed the Halloween Event Quest 4 dedi arkadaşlar ve bitirdiğimi de zaten buradan da duyurdu arkadaşlar. Neyse başka göstereceğim bir şey yok zaten arkadaşlar. Çok erkenden böyle bitirebilirsiniz arkadaşlar. Gösterdiğim şekilde yaparsanız zaten siz de. Şeker kasmak çok kolay arkadaşlar. Videosunu çektim zaten. Önceki videomdan gidip onu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Oradan da hızlı bir şekilde kendinize kasabilirsiniz arkadaşlar. Neyse umarım videomuzu Beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle bu tarz videonun gelmesi için hızlı bir şekilde videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri tüm şekilde açmayı kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Ve hemen hızlı, hemen hızlı bir şekilde açıklamadaki linklerden tıklayarak da Discord sunucumuza katılıp ayrıca da Roblox grubumuza aynı şekilde katılmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere ve hoşçakalın.